Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programı izleyicileri şaşırtan bir olayla sona erdi. Programın son bölümünde Caner'in Rusya'dan gelen konuk Anastasia'ya yönelik açıklaması büyük bir sürprize yol açtı. Caner, Anastasia'ya dönerek "Müslüman olmazsan evlenmem" dedi. Bu beklenmedik itiraf stüdyoda ve izleyiciler arasında büyük bir heyecan yarattı. Ancak daha büyük sürpriz Anastasia'dan geldi. Anastasia, Caner'in isteğine olumlu yanıt vererek Müslüman oldu. Bu olay stüdyoda büyük bir sevinç ve şaşkınlıkla karşılandı. İzleyiciler bu anın ardından gelişmeleri heyecanla takip etti. Seda Sayan'ın programı bu sıra dışı olayla izleyicilere unutulmaz bir final sunarken, Caner ve Anastasia'nın aşkı magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı.